Efe. Aa Efe, uyudun mu sen oğlum? Aa, Emir de uyumuş. Dur ben kaldırayım onları. Efe niye uyudun anneciğim? Geldik ama. Efe, anneciğim. Efe.
Ne?
Uyandın mı? Kalk bak Emir. Aa, Emir de uyandı Efe. Kalkın Efe. Geldik anneciğim.
Gidiyorum.
Nereye gelmek istiyordun?
Metropol İstanbul'a mı?
<laughs> Metropol İstanbul'a geldik evet. Gel bakayım, terli misin önce? Gel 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 çabuk. Dikkat et. Heh. Dikkat et, gel bakalım dön. Ay Efe çok terlisin, üstünü değiştirmemiz lazım. Dur bekle. Emir uyandı mı? Ey, Emir hala uyuyor. Uyanmış. Günaydın. Tamam, üstünü giydik. Yürü, kardeşini alacağız. Ay dur, kapıyı unuttum. Kapıyı kapattık. Hadi yürü, gel gel gel. Koş. Anneciğim yürü Emir. Aa, Emir de çıkmış. Emir'i de çıkartmış baba. Efe neyi unuttun?
Nasıl?
Masken, koş. Maskeni al arabadan annem. Efe maskesiz seni içeri almazlar ki. Masken nerede biliyor musun? Heh, tak maskeni.
Güvenlik önlemi.
Evet, güvenlik önlemi bu. Tak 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 maskeyi. Takabiliyor musun?
Hayır. Takamadım.
Hadi anneciğim yardım edeyim.
Yardım et.
Önce bir tarafı, önce bir kulağı geçirdik. Sonra diğer kulağı. Ay. Geçirdim mi? Tamam mı? Bakayım.
Aa, anne bir şey diyeceğim. Burası niye yamuk sönüyor?
Oldu mu? Efe, Emir'e de mi maske alsak? Emir terli mi bakalım? Emir çok az terli. Emir koş koş, Emir kaçıyor, koş. Yakala Emir'i. Gitmeyin, beni bekleyin Efe. Gidiyoruz da bir şey unutmadın mı hala? Sence? Gördün mü? Bir daha gösteriyorum.
Baba.
Hayır oğlum, kapı. Kapıyı kapatmadın. Heh. Haydi gidelim, yürüyün bakalım. Bunu almayacaksın mı?
He, anladım.
Bu da daha demin bulduğum oyuncak arı. Bunu ne yapacaksın? Buna yapsana. Buna bir kale yap be Efe.
Tamam olur.
Tamam mı? Minik arıcığa biz bir ne yapacağız? Kale yapacağız. Hadi başlayalım.
Hey.
Ama suların geleceği yere yapamayız anneciğim. Bence şöyle yapalım. Aa bak şuraya bir kale yapmışlar. Dur bakayım nasıl.
Orada bak.
Aa kuş var. Ay uçtu. Bak buraya.
Orada da var.
Nerede?
Burada var sahile.
Ha bayağı ileride şurada tam. Hadi biz de yapalım buraya. Baba da gelip bize yardım eder. Anneciğim tam buraya olmaz ki ama biraz daha oralara yapmamız lazım. Sence? Hadi başlayalım o zaman. Arıcığı da koyalım buraya. Arıcık da burada dursun.
İlk kolumuzu düşürdü.
Tamam hadi. Hayır hayır vazgeçtim. Sen haklısın. Buraya yapalım. Bak ver bana. Önce yolumuzu düzleştirelim. Bütün taşlardan koru.
Öyle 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 olmuyor ama.
Bak annem bak bak bak. Bak bak şimdi. Çek bunları.
Ben bir şey diyeyim mi? Tarla mı yapıyorsun anlamadım. Bence tarla yapıyorsun.
Hayır anneciğim bak. Şimdi burayı da tamam.
Ya su da getirdim.
Bak dümdüz bir alan yaptık. Şimdi sıra kovanın içine doldurmakta. Al bakalım küreğini. Arıcığı yerine bırak. Evet. Al küreğini. Al bakalım küçükle. Önce küçüğü al. Heh. Anneciğim küçük olanı al. Maviyi. Maviyi al. Tamam mı? Gel şimdi benimle. Küreğini de al. Küreğin nerede? Küreğini al. Aferin. Koş. Yürü yürü. Şimdi su. Annem çok sulu olmasın. Bak şurayı iyi. Gel bak. Buradan böyle içine doldur onu. Doldur bakalım. Efe su doldurmayacaksın anneciğim, ne yapıyorsun sen? Heh, ondan dolduracağım biraz daha. Küreğinle doldursana anne. Küreğinle doldur evet. Bakalım bak şimdi. Bakalım önce elimizle daha güzel olur bak. Tamam birazcık daha koyalım.
Su koyacağız mı?
Hayır çünkü burası ıslak kum, biraz daha.
Tamam.
Şimdi bak iyice bastırdık. Şimdi sıra şekil çıkartma zamanında, yürü bakalım. Al al al. Nereden yapacağız annem? Ver bakalım. İlkini ben yapayım, sonrakileri sen devam et, tamam mı? Bak şimdi. Hadi.
Aa, çıktı.
İşte bu kadar.
Şimdi.
Şimdi sıra diğerinde devam ediyoruz. Yürü bakalım.
Aa, deniz arası tekrar.
Doldur anneciğim. Elinle doldur tamam mı? Heh. Koy bak elinle doldur içine. Aferin. Doldur doldur doldur. Şimdi bunu düzelt böyle iyice. Düzelt düzelt düzelt. Düzelttin mi? Şimdi sıra sende. Yürü bakalım. Kalenin sınırlarına başla bakalım. Oo, çok rüzgar var.
Aa, kovamız uçtu.
Allah, kova uçtu Efe. Çıkar onu. Koş koş koş, kovayı al gel. Koş annem. Aldın mı kovanı? Kova da bizim için çok önemli Efe. Gel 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 gel. Çıkart bakalım onu, artık olmuştur. Yavaş yavaş. İşte bu kadar. Sınırlarımıza başlıyoruz. Hadi bakalım devam et. Al onu. Al onu al onu. Yürü yürü yürü. Anneciğim çok ıslak yerde olmaz. Heh. Kuru yerden devam et. Dolduralım mı? Yardım edeyim mi? Koy bak. Ay ay ay. Ben şuna da doldurayım. Dur. Ben de şuna doldurayım biraz. Bunda da sınırlarımızda kullanalım. Heh, sen onu doldur. Ben de buna doldurayım, tamam mı?
Baba bence kovayla yapsak daha iyi.
Anneciğim önce sınırlarımızı belli ediyoruz. Heh. Bak benimki çabuk doluyor. Sen de hızlan biraz. Sen hızlanmıyorsun ki.
Yapıyorum işte.
Heh, düzelt.
Aa, senin eline vuruyorum. Ah.
Aa. <laughs> Ben sana vurdum, sen de bana. Tamam, bu da tamam. Şimdi ben bunu da getiriyorum. Hadi bakalım, devam et, sınırlarını belirle. Köşelere bundan koyalım bari bak. Şimdi ben çıkardım. Sen de çıkar. Çıkardın mı? Oldu mu? Evet bak. Bak şuraya da bir tane, bak şuraya eksik. Oraya da bir tane yaptın mı bu sınırı tamamlamış olacağız. Yürü bakalım. Ben de şuna doldurayım. Böyle mi doldursam acaba ya? Ha yok, böyle dolduramıyorum. Böyle daha ya Efe ya, keşke bir tane küreğim olsaydı. Var mı? Bana getirsene. Ver anneciğim, çok teşekkür ederim. Heh, bir kürekle daha kolay yaparım.
Hadi çabuk olun.
Seninki de bitmemiş ki, seninki de daha bitmemiş.
Au!
Efe bak. Aa, benimki bitti. Ben diğer sınıra gidiyorum. Ha, hazır mısın?
Dur bir dakika, dur şey.
Benimki hazır.
Benimki de.
Hadi yürü. Efe ne yaptın? Anneciğim. <laughs> Şurayı düzeltelim.
Aa anne. Anne.
Ha. Tamam şöyle yapalım.
Bir şey diyeyim mi?
Neyse.
Benim bir fikrim var. Hem de en iyi fikir. Şimdi bunun üstüne bir tane daha koyacağız, bir tane daha koyacağız.
Ne?
Sonra taşların üstüne camları, pencereleri yapacağız.
Tamam da ama yapamadın ki daha, sen şurayı yapamadın.
Dur, bunu yapacağız.
Yap bakalım. Annem. Ama öyle <laughs> olmaz ki, benimkini de yıktın.
Pepe. Neredeyim? O zaman.
Nerede mi?
Piu.
Aa! Unut.
Piu.
Aa! Minik arıcık neredesin? E peki bu arıcık ne yapacak?
Piu.
Ay, arıcığı kuma gömelim bari. Arıcık sen burada kal. Biz seni gömelim. Arıcık kayboldu. Bay bay arıcık, burası senin evin olsun. Gidelim bari. Arıcık. Ama sonra istersen arıcık kayboldu ha. Bulamazsın. Aa gitti. Aşkım. Anneciğim bu ne?
Silah, bir de maske, bir de oklar.
Bakayım. Nereden aldınız bunu?
Bakalım.
Bakkaldan mı? Hangi bakkaldan?
Bir bakalım ha.
Bakkalda oyuncak mı satılıyor?
Bir şey baloncuk atan da var.
Baloncuk atan silah mı?
Aha, o da silah. Bunun baloncukluğu var.
Bu ne atıyor? Ok mu atıyor böyle? Bir de ne var? Maskesi. Aç bakalım.
Şimdi
Efe vuruldu. Efe vuruldu. Ben açayım en iyisi ona.
vurmadım da açayım derken düştü.
Tut bakalım şuradan.
Kaçmıyor.
Nasıl? Kurşunlarını denemen lazım önce.
Ana.
Bir şey olmaz. Aç şurayı.
Kırdı.
Aç şurayı şöyle. Hı.
Hadi.
Dene bakalım. Üç tane mi varmış bunda? Bence şu fotoğrafına bak. Bak bak fotoğrafına.
Fotoğrafını koyuyor.
Aha, fotoğrafına doğru at bakalım. Ha, alıyor. Çok güzel. Bak ne yapman lazım biliyor musun?
Ok nerede?
Uçlarını ıslatman lazım. Uçlarını ıslatırsan yapışır. Yoksa yapışmaz.
Ok nerede ki?
Maskeye bakayım.
Ok nerede?
Bilmiyorum ki. Maskeyi tutsana bir yüzüne bakayım. Aa Efe lastiklerini unutmuşlar. Kenar lastiklerini. Tut bakayım yüzüne. Neye benziyordu bu Efe? Efe çok güzel oldu ha.
Black Panther'a benziyor.
Black Panther'e mi benziyor bu mu?
Ama şey nerede? Üçüncü.
Anneciğim attın ya, o kesin oyuncakların orada düşmüştür. Bakayım.
Burada bir yerdeydi.
Bakayım panda. Bakayım burada. Bakayım. Ha bak bak buradan çıktı işte.
Okul cebim olsun.
Anneciğim saatler olsun, saçların da çok güzel olmuş. Ama bana atma. <laughs>
Ne olmadı?
Islattın mı?
Evet.
Islatman lazım.
Sudan mı geçireyim daha?
Efe, ne oldu buradakilere? Aa, bunlar düşmüş.
Aa!
Yapıştırdım. Güzelmiş anneciğim. Ama oraya giderse geri bulamazsın. Nişan aldığın yerler nereye gitti?
Burayı.
Ha, iyi bari.
Ya bu kadar uzatmıyor.
Evet, çok uzağa atmıyormuş.
Okula okula niye bir arada düştü?